Misal bir insan, bir arkadaş diyelim, hiçbir zorunluluğu olmaksızın, sırf kendince böyle iyi niyet zannettiği bu duygularla misal kravat taksa boynuna, ben böyle daha medeni görünürüm, beyefendi zannedilirim, insanlara yanaşırım, sokulurum. Yani bir memur değil, mecburiyeti yok efendim, bir sıkıntısı yok. Kendi aklıyla, aklının oyunuyla, nefsinin oyunuyla daha doğrusu böyle bir şey yapsa, bilsin ki bu insan nefsi onun boynuna bir yular takmıştır, daha gerisi gelecektir. O insanın vücuduna bir virüs girmiştir. Evet. O kravat hançer gibi onun böğrüne saplanmıştır. İmanına saplanmıştır. Ve onu rahat bırakmayacak o anlayış. O anlayış onu rahat bırakmayacak. Arkasını getirecek. Ta ki onu onlara tam benzetinceye kadar. İşte bu yüzden Resulullah buyuruyor ki aleyhissalatü vesselam, men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Sen kimleri çağrıştırıyorsan, kimlere benziyorsan, kimlere yakınsan, kimlerden görünmek istiyorsan, tanınmak istiyorsan, efendim, sureta kimlere benziyorsan sen onlardansın. Adam onu boynuna asmakla böğrüne bir hançer saplamış olur. İşte ben biraz sakalımı toparlayayım, kısaltayım, şöyle böyle çok dağınık görünüyorum, pejmurde görünüyorum. Dışarıda insanlar beni sever, efendim sözümü dinlemeye başlar. Makas eline geçti mi artık nefsin kırptıkça kırpacak. Yoldukça yolacak sakalını. Bir gün bakmışsın ki hiçbir şey kalmayacak. Karakter olacak sende artık sakalsızlık. Sakaldan rahatsız olmaya başlayacaksın. O makasla çünkü sürekli imanından doğrayacaksın. Eline verdiği makası kes babam kes döner keser gibi ihlasından imanından keseceksin. İşte şalvarımın biraz ağını toparlayayım, böyle çok dede gibi görünüyorum veya evdeki bana şöyle diyor böyle diyor. İşler hep böyle başlıyor.
İstanbul'da Kadıköy'de bir Deli İsmail vardı. Allah selamet versin. Mustafa Efendi'yi tanır. Saf meczup biriydi böyle. Sohbetlere falan gelirdi. Şöyle birinin elbisesinde şuradan çıkmış bir ip görmeye görsün. Veyahut ufak bir delik görmesin. Yanındaki adamın kendi elbisesinde de olsa durum aynı. Kendi üstünde de yani fakir de biriydi. Müslümanlar elbise giydirirlerdi ona. Bir ip böyle dışarı çıksa şuradan dikişten onu tutar artık bu kolu tamamen sökmese rahatsız etmez. Elbisenin hepsini sökmüş bakmışsın. Onu asıla asıla. O bir delik bulmuş oradan parmağını geçirir böyle. Hiç sen farkına varmazsın. Konuşuyorsun, sohbet ediyorsun. O buradan yırtıyor. Yırta yırta bütün elbisenin üstünü başını yırtar. Adamın üstünü başını yırtardı orada. O kadar hoşuna giderdi ki ona çok zevk verirdi. Yani orada bir meşgale bulmuş yani. Şimdi şeytan böyle yani. Şeytan kalbinde böyle bir delik bulmaya görsün. Oradan bir girdi mi senin bütün iman, takva, ihlas, ahlak elbiseni yırtar, seni cıscıbıl ortada bırakır. Sana kalsa sen bunları İslam için yapıyorsun. Sana sorsalar İslam'a yardım olsun diye, daha iyi hizmet etmek için, işte daha temiz görünümlü Müslüman olmak için. E efendim, gayen İslam. Bu senin minarene uydurmaya çalıştığın kılıfın. Evet. Seni o insanlara benzetir. Sonra ne olursun? Onlara benzedikçe onların içine gitmeye başlarsın. O insanların sohbetlerinden, muhabbetlerinden zevk almaya başlarsın. Onlara arkadaş edinirsin. Seni sohbetten uzaklaştırır, cemaatten uzaklaştırır, namazdan uzaklaştırır. Arkadaşlarını buldun çünkü. Keyif var, zevk var, eğlence var orada. Nefsin bütün istedikleri var yani. Yine altını çizerek söylüyorum. Temeldeki niyetin neydi? Kendini kandırdığın şey, gözünü boyadığın şey neydi? İslam. İslam.